bin dokuz yüz kırk dokuz. Bu tarih size ne ifade ediyor? Belki çok bir şey değil. Ama aslında bu rakam modern Türkiye'yi yöneten en temel kanunlardan birinin doğum yılı. Neredeyse yetmiş beş yaşında olmasına rağmen bugün hala ülkenin idari yapısının D N A'sını oluşturuyor. İşte bu bölümde Türkiye'nin yerel yönetim şifrelerini barındıran o temel belgeyi, yani elli dört yüz kırk iki sayılı İl İdaresi Kanunu'nu masaya yatırıyoruz. Peki, yol haritamız ne? Önce kanunun temel mantığına bakacağız, sonra bu güç haritasının nasıl çizildiğini göreceğiz, ardından sistemin kilit oyuncuları yani vali ve kaymakamlar var ve en sonunda da sizi düşündürecek o kritik soruyla bitireceğiz. Hadi başlayalım. İlk olarak bu kanun ne anlama geliyor? Şöyle düşünün, bu merkezi hükümetin ülkenin en ücra köşesine kadar nasıl işleyeceğini belirleyen bir nevi mimari planı. Yani sakın bunun tozlu raflarda kalmış tarihi bir belge olduğunu düşünmeyin. Hayır, bu kanun bugünün il yönetiminin kullandığı, yaşayan bir işletim sistemi. Devletin sizinle, yani vatandaşla temas ettiği her noktada işlerin nasıl yürüyeceğini işte bu metin söylüyor. Peki bu kanun neden var? Varlık sebebi ne? İşte cevap tam da bu. Üniter devlet yapısı. Yani ne demek bu? Yetkinin tek bir merkezde Ankara'da toplandığı ve oradan dalga dalga illere, ilçelere yayıldığı bir idari düzen kurmak. Kanunun bütün amacı bu. Güzel, merkezi bir yapı dedik. Peki bu idari düzenin haritası nasıl çiziliyor? Yani kim bir ilin, bir ilçenin sınırlarını belirliyor, kim değiştiriyor? Gelin şimdi bu yetki katmanlarına bir bakalım. Bakın bu tablo o tepeden inme hiyerarşiyi o kadar net gösteriyor ki en büyük, en stratejik karar ne? Yeni bir il kurmak. Bu ancak ve ancak meclis tarafından bir kanunla yapılabiliyor. Ama kararın ölçeği küçüldükçe yetkinin de nasıl kademeli olarak aşağı indiğini görüyorsunuz. İlçe kurmak için Cumhurbaşkanı onayı, bir köyün adını değiştirmek içinse İçişleri Bakanlığı onayı yetiyor. Hiyerarşi çok net. Hiyerarşiden bahsetmişken, gelin bu sistemin en tepesindeki kilit isme, yani valiye bakalım. Onu bulunduğu ilin bir nevi C E O'su olarak düşünebilirsiniz. Tüm operasyondan sorumlu kişi. Yani vali, ildeki genel idarenin başı ama bundan çok daha fazlası. Merkezi hükümetin, yani Ankara'nın o ildeki en güçlü, en yetkili temsilcisi. Bakın, kanunun kendisine diyor madde dokuzda, vali, ilde Cumhurbaşkanının temsilcisi ve idari yürütme vasıtasıdır. Bu tanım gerçekten çok önemli. Neden? Çünkü valinin doğrudan en tepedeki yürütme gücüne, yani Cumhurbaşkanına bağlı olduğunu ve onun adına hareket ettiğini söylüyor.
Peki valiyi bu kadar güçlü yapan o sihirli formül ne? İşte bu. Yetki genişliği ilkesi. Bu biraz teknik gelebilir ama aslında çok basit. Bu, valinin acil bir durumda dur bir Ankara'ya sorayım demeden sanki Ankara'nın kendisi oradaymış gibi karar alıp uygulayabilmesi demek. Hızlı hareket etmek için tasarlanmış bir mekanizma. Valinin gücü sadece karar almakla bitmiyor tabii. Bakın denetim yetkisi ne kadar geniş. Yargı ve ordu hariç, il sınırları içindeki aklınıza gelebilecek neredeyse her kurumu denetleme yetkisine sahip. Devlet daireleri, belediyeler, köyler, hatta özel işletmeler. Şimdi geliyoruz valinin en kritik ve belki de en çok tartışılan yetkilerine, yani güvenlik ve acil durumlardaki o olağanüstü gücünü. Bu tablo aslında her şeyi anlatıyor. Vali, ildeki polis ve jandarma teşkilatının en üst amiridir. Nokta. Kamu düzenini sağlamak için bu iki gücü de doğrudan sevk ve idare etme yetkisine sahip. Peki, kamu düzeni ciddi bir tehdit altına girerse ne olur? İşte o zaman valinin elindeki araçlar bunlar. Belirli bölgelere giriş çıkışı on beş günlüğüne yasaklayabilir, toplantı ve gösterileri sınırlayabilir, hatta ruhsatlı bile olsa silah taşımayı yasaklayabilir. Mesela büyük bir orman yangını düşünün, vali bu yetkileri kullanarak tehlikeli bölgelere girişi anında durdurabilir. Kanun, kriz anında hızlı ve merkezi bir müdahale için tasarlanmış. Ve işte geldik valinin nihai güvenlik gücüne. Eğer bir noktada polis ve jandarma yetersiz kalırsa, vali durumu kontrol altına almak için doğrudan en yakın askeri birlikten yardım isteyebiliyor. Şimdi hiyerarşide bir basamak aşağı iniyoruz ve valinin otoritesi altında çalışan diğer kilit isme, yani kaymakama bakıyoruz. Kaymakam da valinin ilçedeki karşılığı. Yani ilçenin genel idaresinden sorumlu en yetkili kişi. Cumhurbaşkanının ilçedeki yürütme aracı. Ama ona saha yöneticisi demek belki de en doğrusu. Bakın bu karşılaştırma aradaki farkı çok güzel özetliyor. Eğer vali ilin C E O'suysa kaymakam da ilçenin müdürüdür. Vali ilin genel politikasını belirlerken kaymakam bu politikayı sahada, yani kendi ilçesinde uygular ve hiyerarşi çok nettir. Kaymakam doğrudan valiye karşı sorumludur. Kısacası kaymakamın görevleri valinin yetkilerinin daha küçük bir ölçekteki yansıması gibi. Valinin ilde yaptığını kaymakam ilçede tabii ki onun emir ve talimatları doğrultusunda yapıyor. Valinin talimatlarını uyguluyor, ilçe güvenlik birimlerini yönetiyor, kurumları denetliyor. Peki, tüm bunları anlattık. Vali, kaymakam, merkeziyetçi yapı dedik. Şimdi tüm bu bilgileri bir araya getirip sistemin temelindeki o can alıcı soruya gelelim. Bütün bu anlattıklarımızdan çıkarmamız gereken en kilit nokta şu. beş bin dört yüz kırk iki sayılı kanun, gücünü seçimden değil, atamadan alan yöneticiler tarafından yönetilen son derece güçlü ve merkezi bir sistem kuruyor. Kilit kelime, atanmış.
Ve işte tam da bu noktada Türkiye'nin yerel yönetimindeki o büyük gerilim ortaya çıkıyor. Bir tarafta merkezi hükümetin atadığı ve ona karşı sorumlu olan valiler, yani atanmış güç var. Diğer tarafta ise doğrudan halkın oyuyla iş başına gelmiş, halka karşı sorumlu olan belediye başkanları, yani seçilmiş güç var. Peki, atanmış güç ile seçilmiş irade arasındaki bu hassas denge oyununda halkın çıkarları gerçekte nerede duruyor? İşte bu soru yetmiş beş yıllık bu kanunun günümüzdeki en önemli tartışma konusunu oluşturuyor ve cevabı da aslında hepimizi ilgilendiriyor.